Günaydın Cemil Bey. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Günaydın.
Günaydın Cemil Bey. Günaydın. Bakınız. Çok meşhur bir adam oldunuz artık. Bak ne yazıyor. Kınalı Yapıncak projesi kaldığı yerden devam ediyor.
Cemil Paşazade eşinin bıraktığı bayrağı gururla taşıyor. Hmm. Vay vay vay. O ne?
Kahvaltını ettikten sonra gösterecektim ama madem gördün, al bakalım. Lamia davayı açmış sonunda. Bak, senin yapamadığını o yaptı. Bir aydır hala umut ediyorsun oğlum. Ben sana üzülüyorum. Döner diye bekliyorsun hala. Dönmeyecek işte bak. Boşanmak istiyor. Uzatma artık. Bak işlerin de çok iyi gidiyor maşallah. Sosyal sorumluluk projesi de büyük destek görüyor. Vallahi de billahi de senin böyle bir adam olacağını söyleseler de inanmazdım. Vallahi bak. Seninle gurur duyuyorum.
Ben kimin oğluyum?
Dalga geçer gibi bir de eşinin bıraktığı yerden diye yazıyor. O kızın bu işleri gündemde olmak için yaptığı nasıl da belli oldu. Seviyesiz. O kim, yardım etmek kim? Sana kim yardım etsin diye sorarlar adama. <laughs>
Cemil'e de aferin. İyi stratejistmiş doğrusu. Nasıl da durumu kendi lehine çeviriverdi.
Ben en çok Hüseyin Kenan'ın durumuna gülüyorum. Adam düşüşte. Cemil Bey'in şöhreti aksine büyüyor.
Etme bulma dünyası böyle olur işte. Allah'ın sopası yok.
Lamia Hanım'ın da reklam çekim başlayacakmış bugün.
Sen nereden biliyorsun?
Nimet Hanım konuşurken duydum.
Nasıl alttan alttan kafa çıkarmaya çalışıyor bak yine. Bu kız kendini teşhir etmek için elinden geleni yapıyor. Aptal şey. Ne sanıyorsa kendini.
Hadi ben kaçtım.
Hadi bakalım.
Nimet'e selam söyle. Öğleden sonra uğrayacağım ona.
Sen ararsın. Şimdi benim söylemem olmaz. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Aferin şu çocuğa bak. Nasıl mesafeyi koruyor. Sizin yakınlığınızı hiç kullanmadı.
Ama onun yakınlığı artık bana fazla gelmeye başladı söyleyeyim.
Bak şimdi.
Bak şimdi mak şimdi. Bir an önce evlensinler de nerede yaşayacaklarını bilsinler. Paşa bunlara da bir oda verir herhalde.
Bilmiyorum o kadarını. Bir konuşsunlar bakalım Gülay'la.
Bir an önce konuşsunlar ama. Evin içinde sürekli genç bir adam. Rahat rahat bir gecelikte dolaşamıyorum yani.
Tamam. Tamam, haklısın.